Arkadaşlar selam. Şimdi vize görüşmesinden çıktım. Saçımın başımın dağınıklığı için kusura bakmayın. Biraz böyle stres atmak için havuza falan girdik kaldığımız otelde arkadaşlarla. Şimdi onlar gitti. Ben de sizin için video çekmek istedim. Çünkü bugün için Telegram gruplarında ya da WhatsApp gruplarında çok fazla bilgi göremedim. Burada bugün günlerden 11 Nisan 1.30'daki vize randevumuza girdik. Süreci anlatayım isterseniz size. Süreçte şöyle arkadaşlar, normalde saat 1.30'daki randevunuza 45 dakika önceden gidip girebiliyorsunuz. Ama bugün Qatar Airways'in seçimleri varmış, yani öyle vize mülakatları varmış. O yüzden biraz bekledik bunun için. O yüzden biraz daha geç aldılar bizi. Yani 1.30'daki randevuda tam böyle 12.45'te giremedik erkenden. Biraz daha böyle geç aldılar. Onlarla falan uğraştık. Bu arada şöyle söyleyeyim, çok fazla stres vardı. Çünkü Telegram gruplarından ya da işte WhatsApp gruplarından profil profil diye bir şey dönüyor. Hemen size küçük de olsa böyle bir CV bırakayım. İşte ismim Anıl Bölükbaşıoğlu. İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. DGS ile geçiş yaptım. İkinci üniversitem. Bu yüzden arkadaşlar yaşım büyük yani diğer arkadaşlara, katılan arkadaşlara göre. Onun dışında 96 doğumluyum bu arada. 1996 Aralık doğumluyum. Yani 26-27 yaşında civarındayım. 27 yıl olarak bakınca. Aynı zamanda second timer olarak geçiyor. Yani ikinci kez gidiyorum. Bunun dışında ne söyleyebilirim size? Genel not ortalamama bakınca GPA'im 2.5. Ama dönem ortalamam Work and Travel'dan biraz geç döndüğüm için 0.8 dönem ortalamam. O yüzden 4 tane falan VF'im var. Bunu da hani böyle göz önünde bulundurabilirsiniz. Şimdi girişteki belge olarak söylüyorum. Bu arada sağlık belgeleri falan diye bir şey var. Hani böyle geçiyor. Dayı da selam verdi o yüzden. <laughs> Girerken arkadaşlar sağlık belgesi falan işte ne derler ona. Sağlık sigortası diye bir şey istiyorlardı. Biz yaptırmadık onu. Onu söyleyeyim. Girerken şöyle bir havaalanından geçerken göz taraması yapıyorlar. Direkt zaten veriyor adam. Biz gece uçuşuyla gelmiştik. Oradan direkt aktarmayla otele geçtik. Bu arada bazen otelin shuttle'ları olabiliyor. Bunu kontrol edin gideceğiniz otele. Biz bu arada Plaza Inn'de kalıyoruz. Burada zaten J1'lar belirli sayıda oteller var. Onlarda kalıyor. 6 gecelik için kişi başı 1800 lira ödedik. İşte bir odada 2 kişi kalıyoruz. Engin diye Work and Travel arkadaşım, belki videolardan görmüşsünüzdür. Onun dışında Uber'le havaalanından otelimize geçtik. Çünkü normal taksilere sakın binmeyin. Yani biraz fazla abartıyorlar. Uber kiralayın. Genelde 18-20 riyal arası işte şehir merkezindeki oteller için söyleyeyim. Yani maksimum 25 riyale kadar çıkabilir.
Şunu da söyleyeyim Riyal'e girmişken. Türkiye'den gelirken arkadaşlar havaalanında, Sabiha Gökçen'de vardı, diğer havaalanlarında da vardır herhalde. Paranızı havaalanında Riyal'e çevirin Türkiye'den gelirken. Ha, ola ki unuttunuz, buradaki havaalanından çevirebilirsiniz ama 2500 ile 500 riyal arasındaki, işte atıyorum buradan telefon ya da PlayStation gibi elektronik aletler alacak arkadaşlar için söylüyorum. 500 ile 2500 riyal arasındaki bütün şeylerde %3 komisyon, pardon 25 riyal kesiyor. 2500 riyal üstünde bir exchange yapacaksanız %3 komisyon kesiyor. Haberiniz olsun. Yani ben 1800 dolar civarında bozdurdum. Bir de onun yanında 275 euro bozdurdum. Çünkü buradan biraz alışveriş yapıp gideceğim. Telefon olsun, PlayStation olsun. Amerika'dan da almıştım ama buradan da yedek alacağım en azından. Şöyle söyleyeyim. Fiyatları Türkiye ile yarı fiyatına. Bunu başka videoda da konuşuruz. Şu anlık vize görüşmesi olduğu için o olayları anlatayım. Şimdi arkadaşlar girdiniz içeriye. 3 aşamalı bir bina var. Birincisinde belgelerinizi kontrol ediyorlar. İşte ikincisinde bu arada transkriptinizi şöyle kontrol ediyorlar. En başta güvenlikten geçerken ikinci binada olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Sadece diyor ki transkriptinizi, o mühürlü belgenizi en üst tarafa koyun. İşte clearly falan diye orada bir mühür var. Onu vuruyorlar, geçiyorlar. Vize görüşmesinde de sadece danışman tarafında parmak izini alıyor. Sonra sizi vize görüşmesine gönderiyor. Yani transkriptini falan çok dert etmeyin. Açmıyorlar bile. Çok netim bu konuda. Bunun dışında biz buraya 6 arkadaş geldik. İkisi dün aldı. Biz 2 ya da 3 kişi bugün aldık. Onun dışında 2 kişi falan da yarın alacak. Yani etraftan da böyle tanıdıkları oldu. Etraftan da böyle gözlemlediğim kadarıyla söyleyeyim. Alan yani 40 kişi falan girdik. Ben alan 15 kişi gördüm. Daha diğerlerini göremedim çünkü erken biraz daha girdim, kaçtım gibi oldu. 3 kişi de red gördüm arkadaşlar. Bu arada çok meşhur Hintli ablayı gördüm. Ben ondan aldım. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir şey var. Bizim Türkler biraz kurnazlık yaptığı için zamanında Hintli abla kolay onay verdiği için, onun sırasına kaydığı için oraya bir tane görevli koymuşlar. Yani size bir kolye gibi bir şey veriyorlar. Üstünde şey yazıyor işte, kartvizit gibi. 11-12 falan numara yazıyor. Aynı Squid Game'deki gibi numaralandırıyorlar sizi. Sonra işte 11 numara sen buraya geç, 12 numara sen buraya geç gibisinden yön veriyorlar. O yüzden hani böyle sıra falan işte kaynamaya çalışmayın, Hintli ablayı ben geçeceğim gibisinden yapmayın. Zaten orada yönlendiriyor. Zaten direkt alırlar sizi, dışarıya atarlar yani report <laughs> ederler ya da uyarırlar, geçerler. Yani göze batarsınız açıkçası.
Bunun dışında dediğim gibi Hintli ablamız vardı. Orta tarafta bir tane siyahi bir kadın ablamız vardı, böyle mavi gözlü lens tarzı bir şey. Onun dışında sağda da bir oda vardı. Orada kim olduğunu görmedim ama bir adam olduğunu söylediler. Hiç tipini görmedim. Zaten adam 10 dakikaya geliyorum diye gitmiş, gelmemiş. Diğer iki konsüle, yani Hintli ablayla o siyahi ablaya kaydırmışlar diğer arkadaşları. Dediğim gibi 15-20 kişi falan aldığını gördüm tertemiz. 3 kişinin sadece red verdiğini gördüm. Neden red yediklerini bilmiyorum. Çünkü yani insanlar stresli ve moralmen orada red yemiş çıkmışken gidip bir de konsolosluğun içinde soramazdım. Ondan sonra zaten eğer bulursam etraftan mutlaka Katar'dalardır. Akşam şehir merkezine ineceğim. Eğer görürsem ekstradan videoda koyarım, size de açıklarım. Bunun dışında ne söyleyebilirim size? Dediğim gibi Türkiye'den riyal yapıp getirin. SEVIS 2019'la DS 160 formunuza bakıyorlar bu arada. Evet. Bir de pardon. DS 2019'da SEVIS kağıdınıza bakıyorlar. Yani ücreti ödediniz mi falan. DS 160'ları falan kontrol etmediler ama yani belki de ben görmedim, kontrol ettiler gibi. Onun dışında ne söyleyebilirim? Bu iki belge önemli. Pasaportunuzu tabii ki de işte kontrol ediyorlar. Şu anlık aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Çok kolay bir vize görüşmesi oldu. Yani soracak soruları her söyleyebilirim. Bana dedi ki neden Amerika'ya gitmek istiyorsun? İşte tekrar mı gideceksin diye ilk başta sordu. Neden tekrar gitmek istiyorsun sordu. İlk kez gidecekleri de neden gitmek istiyorsun diye sordu aynı soruyu. Onun dışında ben bunu açıkladım işte. Dedim ki işte güzel bir hayat tecrübesi olacak. Bu yüzden farklı bir yer seçtim gibi gibi. O yüzden ikinci kez gidiyorum. Bunları söyledim. Bu arada önümde bir arkadaşım girdi. O gerçekten 1-2 dakikada, 1-2 dakika bile değil, 30 saniyede aldı. Ben de şansımı Hintli kadın arkadaşı geldi. Muhabbet ediyor. How are you man falan diyorum böyle. Kim hiç cevap vermedi böyle. Suratı çok asık bu arada. Vize onayı iyi ama suratı asık, onu söyleyeyim. Onun dışında hani bana cevap vermedi falan, stres oldum. Ben artık şey sordum. İşte dedim ki New York'a gitmek istiyorum tekrar, bir öncekisinde de böyle kendim artık muhabbet etmeye çalıştım. Bu arada çok böyle açıklayıcı cevaplar vermeyin. Çünkü siyahi ablamız ne kadar açıklarsanız o kadar açıkladığınız yerden soru soruyor. Kısa ve net cevaplar. Direkt sorularına cevaplayın. Bunun dışında ne sordu? Ne yapacaksın orada? Hangi eyalette çalışacaksın diye sordu Hintli ablamız ve orada hangi iş pozisyonunda? İşte ben dedim I will work the Alabama Orange Beach as a busser or food runner falan diye söyledim. Okey falan yaptı. Stresli oldum zaten, her halimden belliydi. Yani elim ayağım titriyordu. Normalde hani muhteşem bir İngilizcem yok ama akıcı bir şekilde konuşabilirim hani B1, B2 olarak. Ama orada hani tetikledim böyle. İşte I'm so stressful falan böyle oldum. Hani siz de olacaksınızdır diye düşünüyorum.
Ama dediğim gibi %90 oranında oran olan, yani onay oranı olan bir ülkede bir vize görüşmesine gireceksiniz. Bu yüzden hani ben ne kadar desem de tabii ki de olacak ama stresinizi en aza indirin. İngilizceniz iyiyse kesinlikle sıkıntı yok. Hani gelip tak tak diye alırsınız. Bu arada İngilizcesi orta seviyede olan arkadaşlarım da gördüm yani. Hani onlar da böyle 2-3 cevaba direkt aldılar. Bu arada ne Telegram gruplarında ne de bu girdiğim grupta ikinci kez gidenlere ya da ne kızlara red yiyen görmedim. Red yiyenler hep erkeklerdi. Dediğim gibi sebebini bilmiyorum ama ikinci kez gidiyorsunuz ve işte cinsiyetiniz kız ise biraz daha rahat olabilirsiniz. Şu anlık söyleyeceklerim bunlar. Aklıma bunlar geliyor. Hızlı bir video olsun istedim. Daha sonradan Katar gezisi ya da sizin soracağınız sorulara göre videolar çekerim. Yorumlarınızı, sorularınızı hepsini bekliyorum arkadaşlar. Direkt atın, saniyesinde cevaplayacağım. İnternete ulaşır ulaşmaz. O yüzden size başarılar diliyorum. Ben aldım, siz niye almayasınız ki 27 yaşında olan ben, dönem ortalaması 0.8 olan ben, ikinci kez gidecek olan ben, İstanbul için sıkıntı olduğu için söylüyorum bunu. Bu arada İstanbul'da vize görüşmem vardı 28 Mart'ta. Red olup öyle gözükmek istemediğim için girmedim, onu da söyleyeyim. İptal de ettirmedim. Buradaki sistemle oradaki sistem farklı. Bunu da bilin. Hani bir sıkıntı yaratmıyorlar kesinlikle. Şey diyebilirsiniz, hani neden İstanbul'dan almadın ya da Türkiye'den almadın derlerse appointment bulamadım derse I didn't find any appointment in Turkey dersiniz ve biter diye düşünüyorum. Yani ben öyle hazırlamıştım kendimi, öyle diyecektim. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi sorularınızı bekliyorum. Unuttuğum bir şey var mı şu anda bilmiyorum. Çok hızlı bir video oldu. Şimdi tekrar havuza döneceğim. O zaman sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.